Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kriptonomi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda temel analiz videolarımızın dördüncü videosunu çekiyor olacağız. Bahsedeceğimiz şeyler kripto piyasasında temel analiz yaparken, teknik analiz yaparken olmazsa olmaz kullanmamız gereken web sitelerini sizlere gösteriyor olacağız arkadaşlar. İlk web sitemiz CoinMarketCap. Bunu zaten ilk 3 videomuzda detaylı bir şekilde sizlere gösterdik. O yüzden CoinMarketCap'i tekrardan anlatmayacağım arkadaşlar. Yine de kısa bir şekilde bahsetmediğimiz yerlere değinelim. İlk bizi karşılayan kısım yukarı kısmına baktığımızda market değerini görüyoruz. 2 trilyon 170 milyar dolar seviyelerinde, 2 trilyon 170 milyar dolar 977 milyon dolar seviyelerinde arkadaşlar. Yani bunun market değerinin analizi nasıl yapılır? Market değeri çok fazla düşerse markete olan güvenin azaldığını, düşüşlerin gelmeye başlayacağını söyleyebiliriz. O yüzden market değeri bizim için önemli. 24 saatlik hacim burada görüyoruz ve dominansı da burada görüyoruz. Dominansla ilgili zaten teknik analiz serimizde detaylı bir şekilde yine anlatıyor olacağız arkadaşlar. Dominans da bizim için önemli. CoinMarketCap'in geriye kalan kısmını zaten ilk 3 videoda dediğimiz gibi detaylı bir şekilde sizlere anlattık. Bir diğer web sitemiz TradingView arkadaşlar. TradingView'da ne yapacağız? Biz teknik analizlerimizi bu web sitesinden yapacağız. Bunu da teknik analiz kısmımızda bayağı detaylı bir şekilde gösteriyor olacağız. TradingView detaylı bir web sitesi arkadaşlar. Sadece kripto için değil, tüm borsalar için olmazsa olmaz bir web sitesi. Bu da önemli bir web sitesi. Zaten dediğim gibi bunun da detaylı videosunu sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde anlatacağız. Üçüncü web sitemiz CoinMarketCal arkadaşlar. CoinMarketCal da diyebiliriz buna. Bu web sitesi nedir peki? Dikkat edin, cap değil, cal arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Burada bizim en önemli olan web sitelerden biri bu da ayrıca. Etkinlikleri bizlere gösterir arkadaşlar. Örneğin NFT Game Release şeklinde Polkasity adında bir projenin bir etkinliği varmış. Yani NFT oyun yayınlama, NFT oyunu yayınlama projesi. Burada gerçek olup olmadığını insanların yorumuna göre, oylamalarına göre görebiliyoruz. Örneğin güven kısmı confidence %94 oy almış, gerçek olduğuna yönelik veya sahte olduğuna yönelik de oy almış. Toplamda 670 oy olmuş. Biz de gerçek olarak işaretlemiş olduk. Buradan etkinlikleri hem görebiliriz hem de etkinliklerin gerçek olup olmadığını öğrenebiliriz arkadaşlar. Yani ikisini de aynı anda yapabiliriz. Örneğin Cardano'nun, yani adanın bir haberi varmış burada. LBank listing şeklinde, yani bir listeleme haberiymiş. Bunun güven oranı da %90'mış. Güvenliği için önemlidir arkadaşlar. Bazen piyasada sahte haberler çıkar. Bu sahte haberler büyük bir yükselişle beraber gelir. Ama sahte olduğu anlaşıldığında yükseldiği biçimin tam tersi yönünde düşüş başlar. O yüzden bu tür haberler önemlidir arkadaşlar. Aynı zamanda buradan top 10, yani en tepedeki 10 coin'i, 100 coin'i, 300 coin'i, 500 coin hakkında da istersek haber alabiliriz. Aynı zamanda buradan istersek token'ı seçebiliriz. Örneğin buradan neyi seçelim? AVAX'ı seçtik. Ne yaptık? Arat dedik arkadaşlar. Şimdi AVAX'la ilgili haberler karşımıza geliyor olacak. Aramanın sonucunda gördüğünüz gibi karşımıza geldi. Yani biz AVAX inceleme altına aldık. AVAX'ı varsayalım ki temel analiz altına aldık. O zaman ne yaparız? Bu siteye geliriz. Bu kısımdan istersek buradan yazabiliriz AVAX diye. İstersek de aşağı inerek bu şekilde bakabiliriz. İstersek DeFi coin'lerin tamamını aratabiliriz. İstersek 100 coin'i, istersek 500 coin'i, 300 coin'i aratabiliriz. Token'ları da tabii elle aratmamız gerekecektir. Bu şekilde gelip hem haberleri inceleyebiliriz hem de haberin doğruluk oranını, insanların güvenip güvenmediğini öğrenebiliriz, ölçebiliriz. Burada trading kısmında, yani trendler kısmında ise en önemli haberler bulunur. Aynı zamanda sıcak haberler, potansiyel olan coin şeklinde 7 tane etkinlik örneğin burada varmış. Bu tür haberleri buradan inceleyebiliriz arkadaşlar, öğrenebiliriz. CoinMarketCap'de bizim kullandığımız önemli web sitelerinden bir diğeriydi. Bu şekilde anlatmak gerekirse bu şekilde bir web sitesiydi arkadaşlar. Şimdi diğer web sitemize geçelim. Bu web sitemiz aslında tam olarak bizim temel analizimizi karşılayan bir web sitesi değil. Yani karşılamaktan kastım şu şekilde: Rosto adındaki bu web sitesi bizlere deneme amaçlı bir cüzdan oluşturur ve bize bakiye verir arkadaşlar. Tamamen deneme amaçlıdır. Örneğin hemen videosunu hatta gösterelim, zaten anlayacaksınızdır. Burada bize bir cüzdan oluşturulur. Bir sahte bakiye verilir. Biz ne yaparız arkadaşlar? Bu bakiye ile sepetler yaparız. Sepetleri yaptığımızda temel analizimizin, teknik analizimizin tutup tutmadığını öğreniriz. Yani bir nevi kendimizi test ederiz aslında. Eğitim amaçlı bir cüzdan olarak algılayabilirsiniz arkadaşlar. Burada alım satım yapıyoruz. Deneme hesabı oluşturuyoruz. Kendimizi test ediyoruz. Temel ve teknik analiz öğrenme kısmında kesinlikle ne yapmamız gerekir? Bu web sitesini kullanmamız gerekir. Aynı zamanda mobil uygulaması da hem Apple'da hem Android'de bulunmakta arkadaşlar. Rosto adında aratırsanız bulursunuz. Zaten buradaki yorumlara baktığımızda insanların beğendiğini görebiliyoruz. Kripto para borsasını öğrenmek için harika bir simülasyon şeklinde yorumlar var. 1000 dolar şeklinde başlangıç bakiyesi veriyor sizlere. Daha sonrasında siz bunlarla alım satım yaparak kendinizi geliştiriyorsunuz. Kendinizi bir nevi test ediyorsunuz. Bir diğer web sitemiz ise coin360.com arkadaşlar. Bu web sitesi niçin önemli? Piyasadaki böyle genel en fazla hacmi olan coinleri, tokenları bu web sitesinden görebiliyoruz. Hatta böyle zoom yapabiliriz arkadaşlar. Örneğin biz varsayalım ki Ethereum tokenlarla ilgiliyiz veya Direkt Ethereum ile ilgiliyiz. Böyle Ethereum tokenları zoom yaparsak ne yapıyoruz arkadaşlar? Onların gidişatını görebiliyoruz veya Omni Tokens, Binance tokenlar, Binance'ın token'ı olan Binance USDT, aynı zamanda BNB'de buradan görebiliriz. Gerisi de zaten gördüğünüz üzere en fazla hacimi olanları sıralı bir şekilde, yani pay oranı şeklinde bizlere gösteriyor arkadaşlar. %43'ü BTC olduğu için dominansın büyük bir kısmı BTC'de, sonra Ethereum'da, sonra diğer coinlerde. Buradan genel bir marketin durumunu görüyoruz. Yeşil olup olmadığını, kırmızı olup olmadığını, hangi coinlerin, hangi tokenların bu gün içerisinde, tabii 24 saatlikte bakıyoruz biz buna. Bu şekilde temel analizimizi günlük analiz olarak başlatıyoruz. Biz videolarımızı çekerken zaten ilk veya ikinci kullandığımız web siteleri temel ve teknik analizde her zaman gördüğünüz gibi zaten Coin 360'tı. Bu web sitesini biz ne yapıyoruz? Sık sık kullanıyoruz. Her grafiği açtığımızda öncelikle Coin 360 ile CoinMarketCap ile başlıyoruz arkadaşlar. Buradan bir günlük, bir saatlik, 7 günlük, bir aylık seçebiliriz. Bir saatliğe baktığımızda ise bu şekilde bir grafik karşımıza çıkıyor. 7 günlükte büyük bir BTC'de %7.46'lık artış olduğunu görüyoruz. Aylığa baktığımızda ise %3.8'lik, istersek buradan kendi tarihimizde seçebiliriz. Burada aynı zamanda ne var arkadaşlar? Kazananlar ve kaybedenler, 50 kazanan, 50 kaybeden şeklinde veya 100 kazanan, 100, 200 kazanan şeklinde de yorumlarda bulunabilir. Burada aynı zamanda market değeri mi, market hacmi şeklinde mi de bakabiliriz buna. Market hacmine baktığımızda bizi BTC ve Ethereum zaten ikiye bölünmüş durumda görüyoruz. Yani market hacmimizin büyük kısmının BTC'de ve Ethereum'da olduğunu görebiliriz. Buradan çıkarmamız gereken bir diğer nokta ise diğer temel analiz ise doların, yani Tether arasında market hacminin artmış olması. Bu da ne anlama gelir arkadaşlar? Piyasaya dolar girdiği anlamına gelir veya piyasadan dolara kaydı anlamına gelir. Yani satış baskısı olduğunda doların hacmi artar veya piyasaya yeni para girdiğinde doların hacmi gene artar. Bu şekilde teknik analizimizi yapıyor oluruz. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Yani Coin 360 önemli bir web site. İstersek de örneğin Solana'ya tıklarız ve buradan Solana'nın grafiğine bakabiliriz. Tabi grafik için TradingView'u kullanmak daha önemli olacaktır. Daha iyi olacaktır. Burada yine listelendiği yerlere de bakabiliriz Coin 360'tan. Son web sitemiz ise Kripto Panik arkadaşlar. İngilizcesi olan arkadaşlarımız için gerçekten mükemmel bir web site. Bunun olayı nedir? <coughs> Piyasadaki tüm haberleri bize tek bir sayfada karşımıza çıkarır arkadaşlar. Biz ne yaparız? Bu şekilde piyasada önemli bir haber olduğunda hemen onu görürüz. Örneğin burada neymiş? Amerika bir ödeme ile alakalı bir haber varmış. Ne yaptık? Bunu açtık.
Buradan geldik. Hatta web sitesine de gidebiliriz direkt. Web sitesine tıklarız. Bunu kendi dilimize çeviririz. ABD'deki yetkililer yaptırımlar için göz fidye yazılımı ödemeleri şeklinde bir habermiş bu da. Bu tür haberler bazen çok önemli olabiliyor. Daha sonrasında burada Mastercard'la ilgili bir duyuru haberi varmış. Bu tür haberleri kripto parayla ilgili ne yaparız arkadaşlar? Tamamını Kriptopanik web sitesinden erişebiliriz. Burada 5 dakika öncelik örneğin El Salvador'a yönelik bir haber vermiş. 5 dakika önce yayınlanmış. Hemen buna tıklarız, habere erişiriz. Ona göre temel analizimizi yaparız. Gündemden önemli bir haber gelirse, örneğin Çin'den bir Bitcoin'e karşı atak gelirse buradan öğrenir, hızlı bir şekilde yatırımımızı yapar veya çekiliriz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadardı. 5-6 tane en önemli web sitesini sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Videoların devamını gelmesi için lütfen yorum atın. Telegram grubumuza bu kısımdan katılabilirsiniz. Telegram grubumuza kesinlikle katılmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü bazen hızlı bir şekilde video çekemiyoruz. Analiz yapmamız gerektiğini Telegram grubumuzdan paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.